Çeşitli temaslarda bulunmak üzere Düzce'ye gelen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, valilik ziyaretinde gazetecilere açıklamalarda bulunarak gündemi değerlendirdi.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii Sayın Cumhurbaşkanımız e, anayasanın yüz dördüncü maddesinin on altıncı fıkrası gereğince bu konuda af yetkisini kullandı ve bu yetki çerçevesi içerisinde e, bugün tahliyeler gerçekleşir. Tabii ülkemiz maalesef demokrasi tarihimiz e, darbelerin kara lekeleriyle maalesef e, dolu. yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat demokrasiye kara bir leke olarak tarihe geçti. Bundan sonra bu ülkede darbeler olmasın diye demokrasinin standartlarını yükselttik. Darbecilerin yargılanması e, anayasa değişiklikleriyle e, sağlanmış oldu. Gerek on iki Eylül darbecilerinin, gerek yirmi sekiz Şubat darbecileri yargı huzuruna çıktı ve işledikleri suçlar karşılığında da e, bağımsız ve tarafsız yargı cezalarını verdi ve e, büyük mağduriyetlerin yaşandığı yirmi sekiz Şubat sürecini yaşatan e, kişiler de yargı önüne çıkıp yargımız tarafından e, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezalarına çarptırılmıştı. on iki Eylül darbecilerinin de anayasa değişikliğiyle yargılanmaları sağlanmıştı. E, ülkemizde demokrasinin standartlarının yükseltilmesi noktasındaki mücadelemizi hız kesmeden sürdüreceğiz. Demokratik, sivil, yeni anayasaya kavuşuncaya kadar bu mücadelemiz Türkiye Büyük Millet Meclisimizin öncülüğünde sürecek. yirmi sekiz Şubat e, sanıkları tabii yaşları ilerlemişti. Hastalık, kocama ve sürekli sakatlık halleri nedeniyle anayasanın yüz dördüncü maddesinde Cumhurbaşkanımıza verilen yetki çerçevesi içerisinde af yetkisi kullanılmış oldu ve bugün itibariyle de tahliyeleri gerçekleştirilecektir. Evet arkadaşlar.
Efendim, e, dün Kobani davasının kararı açıklandı.
Sağ ol.
dokuz sayfalık bir kararı gördük dün hep beraber. E, tahliyeler orada gerçekleşecek efendim.
Evet.
Son durum nedir?
O konuda tahliyeler e, şöyle, orada tahliye olacak olanlar var, e, mahkumiyetler var e, ve beraat edenler var. E, altı yedi sekiz Ekim olayları biliyorsunuz, e, otuz beş il, doksan altı ilçe ve yüz otuz bir yerleşim yerinde e, büyük bir tahribata neden oldu. otuz yedi vatandaşımız Yasin Börü ve e, onun arkadaşları kurban eti dağıtırken e, maalesef katledildiler. Suriye'deki iç karışıklıklar bahane edilerek sokak hareketleri, şiddet hareketleri başlatılmıştı. Ve bu süre içerisinde e, otuz yedi vatandaşımızın hayatını kaybettiği, okulların, iş yerlerinin, ticarethanelerin, evlerin e, taşlandığı ve E, saldırılarla karşı karşıya kaldığı bir ortam. altı yedi sekiz Ekim olaylarını hep beraber hatırlıyoruz. iki bin on dört yılında gerçekleşti. Sonrasında hemen Ankara e, ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde e, kırk bir sanığın yargılanmasına başlanmıştı. E, oradaki Yasin Börü ve arkadaşlarını e, öldüren e, sanıklarla ilgili. Bunlardan yirmi beşi e, çeşitli sürelerde hapis cezalarına çarptırıldı. on beşi de ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Tabii dün karara bağlanan e, dava ile ilgili olarak da Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi kararı açıkladı. E, H D P'nin o dönemde halkı sokağa çağırması ile ilgili olarak başlatılan bir adli soruşturma ve sonrasında davaya dönüşen ve e, bugüne kadar, dünkü karara kadar yargılamaları süren davada da yüz sekiz sanık yargılandı. E, bunlardan yetmiş iki tanesi firari, bunların dosyaları tevfik edildi. otuz altı sanıktan on sekizi e, tutuklu, on sekizi de adli kontrollü olarak yargılanıyordu. Dün açıklanan kararla beraber yirmi dört kişi hakkında Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz ikinci maddesindeki devletin birliğini, bütünlüğünü bozmak suçuna yardım etmek, Türk Ceza Kanunu otuz dokuz gereğince cezaları açıklanmış oldu. on iki sanık hakkında da beraat kararı verildi. Beraat eden sanıklarla ilgili olarak da e, bugün itibariyle, dün akşamdan itibaren tahliyelerde gerçekleşmiş oldu. Tabii bu tür terör olaylarının, şiddet olaylarının ülkemizde bir daha meydana gelmemesi için ülke olarak birlik beraberliğimizi korumamız en önemli şey. Terörün her türlüsüyle mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu anlamda e, Türkiye'yi huzurlu bir geleceğe kavuşturmak, birlik beraberliğimizi bozmaya yönelik, e, çocuklarımızın geleceğini tehdit eden, Türkiye'nin huzurunu bozmaya dönük faaliyetlere hiçbir zaman müsaade edilmeyecektir. Bu anlamda bu tür çirkin olayların, şiddet olaylarının bir daha gerçekleşmemesi bütün temennimiz. Çünkü demokrasilerde şiddete yer yoktur. E, demokrasilerde şiddet çağrısına yer yoktur. Dolayısıyla demokratik siyaset yapmak isteyenlere alan açıktır ama e, gerek anayasamızın yirmi altıncı maddesi, gerek Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi'nin on dokuzuncu maddesi, gerek Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on ve on birinci maddeleri şiddeti reddeder, şiddet çağrısını reddeder. Dolayısıyla bu anlamda da bağımsız ve tarafsız yargımızın vermiş olduğu bir karar söz konusudur. Tabii bu karar ilk derece mahkemesinin vermiş olduğu bir karardır.
E, istinaf ve temyiz süreçleri vardır. Bu süreçleri hep beraber bekleyeceğiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Efendim, e, efendim Ankara Emniyetinde devam eden operasyonlara ilişkin son durum hakkında da.
Sağ olun. Evet. Devam ediyor arkadaşlar. Bu konuda Ankara Cumhuriyet Başsavcılığımızın başlatmış olduğu bir soruşturma var. O soruşturmada gözaltına alınan e, sivil ya da e, resmi görevliler var. Bu anlamda bu soruşturmayı hep beraber bekleyeceğiz ve soruşturmanın e, sonucunu hep birlikte göreceğiz.
Düzce'de temaslarda bulunan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, AK Parti İl Başkanlığı'nda partililer ile bir araya geldi. Bakan Tunç burada gazetecilere açıklamalarda bulundu. Yeni anayasa çalışmalarına değinen Bakan Tunç şöyle konuştu.
yirmi dört saat.
Ne, ne hamile madamı mı diyorlardı sana?
Ama sadece manav değil burası. Şey de var, market de var.
Ama ara, can çeken arayabilir.
Teşekkür ederiz. Şimdi çok kalabalığız. Temel hak ve özgürlüklerin önündeki engelleri birer birer kaldırdık. Sessiz devrim sayılan önemli reformları hayata geçirdik. Mevzuat değişiklikleriyle, anayasa değişiklikleriyle hak arama yollarını genişlettik. Temel hak ve özgürlükleri daha da tahkim eden reformlara milletimizin desteğiyle imza attık. Dolayısıyla bu reformcu anlayışımızdan hiçbir zaman taviz vermeden yolumuza devam edeceğiz. İnşallah demokrasimizi daha da güçlendirerek yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşma mücadelemizi hep yaptık. Darbeci, vesayetçi anlayışı tarihe gömdük sizlerin desteğiyle, milletimizin desteğiyle. Bu ülkenin demokrasisi daha güçlü olsun diye anayasada gerçekleştirdiğimiz önemli reformları biz milletimiz sayesinde gerçekleştirdik. Yapısal reformlar yaptık. Darbelere karşı dirençli bir e, demokrasi inşa etmenin gayreti içerisinde olduk. Geçmişte yapılan darbecileri on iki Eylül'dür, yirmi sekiz Şubat'tır yargı önüne çıkarılmasını sağladık. Anayasa değişiklikleri gerçekleştirdik ve millet huzurunda onların hesap vermelerini sağlamış olduk. Bundan sonraki hedefimiz tabii ki yeni, demokratik, sivil bir anayasa. İnşallah Türkiye Büyük Millet Meclisimizde başlatılan çalışmalar var. Meclis Başkanımızın e, şu anda başlattığı siyasi partilerle görüşmeleri devam ediyor. Temennimiz bu uzlaşma zemini inşallah meclisimizde sağlanır ve ülkemiz Türkiye yüzyılının başında demokratik, sivil, katılımcı bir anayasaya inşallah kavuşur. Anayasamızda bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz gerek yargı alanında gerçekleştirilen yargı birliğinin sağlanması, Gerek hükümet sistemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle milletimizin doğrudan doğruya yürütmeyi belirleyerek demokrasiyi ve cumhuriyeti güçlendiren yönetim sistemi ve diğer alanlarda gerçekleştirdiğimiz önemli reformlarla anayasamızda aslında biz vesayetçi ruhu azaltan, sessiz devrim sayılan reformlara imza attık. Ancak tabii ki anayasamız bir darbe anayasası. bin dokuz yüz seksen iki anayasası darbeciler tarafından yazdırılan bir darbe sonrası yazılan bir anayasa. Demokratik bir anayasa değil. Evet, süreç içerisinde çok sayıda değişiklikle o vesayetçi ruhu, darbeci anlayışı ortadan kaldırmaya yönelik önemli değişiklikler yapılmış olmaz olsa da anayasamızdaki o çok sayıdaki değişiklik yeknesaklığı da bozdu ve vesayetçi ruhu tamamen ortadan da kaldırmak mümkün olamadı. O nedenle ülkemizde bir daha demokrasiye müdahale olmasın, milli irade bayrağı yere düşmesin istiyorsak o zaman yüksek standartlı bir demokrasi için demokratik, sivil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde katılımcı bir ruhla tüm siyasi partilerin görüşleri, dışarıdaki sivil toplum kuruluşlarının görüşleri de alınarak yeni bir anayasa yapma süreci inşallah başlar ve bunu da başarırız. Milletimize olan borcu da inşallah borcumuzu da yerine getirerek Türkiye yüzyılının başında yeni demokratik sivil anayasaya inşallah kavuşuruz. Milletimize olan borcumuzu öderiz. Tabii terörün her türlüsüyle mücadele etmeye devam edeceğiz. Ülkemizi, çocuklarımızın geleceğini, huzurlu bir geleceğe kavuşma noktasındaki kararlı mücadelemizden de hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Türkiye'yi, e, Türkiye ekseni dediğimiz dünyada sözü geçen ve her alanda hakkaniyetli, dengeli, mazlumun hakkını savunan bir ülke olarak yolumuza Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inşallah devam edeceğiz.
Bir dizi temaslarda bulunmak üzere Düzce'ye gelen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ve AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, Düzce Belediyesi'ni ziyaret ederek Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile bir araya geldi. Bakan Tunç ve AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkanı Yılmaz'ın belediye ziyaretlerinde kendilerine Düzce Valisi Selçuk Aslan, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu ile protokol üyeleri de eşlik etti.
Belediye Başkanlığı'nı seçilen değerli başkanımızı tebrik ediyor. Güzel hizmetlerinin devamını diliyorum. Bu vesileyle Düzceli hemşerilerimize destekleri için teşekkür ediyoruz. Düzce'nin gelişmesi için emek sarf eden tüm belediye çalışanlarımızı selamlıyorum, saygılarımla.
Değerli başkanım, hoş geldiniz. Verdiniz. Sağ olun efendim.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz.
Değerli başkanım.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Başkanım nasılsınız? Yılmaz Bey geldi mi? Geldi geldi yukarıda. Öyle mi?
Tamam tamam geldi.
Teşekkür ediyoruz.
Burası İstanbul Caddesi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kolay, kolay gelsin. Nasıl?
Şimdi bunu Amasya takip eder herhalde.
O G V'de başladı, evet. Evet.
Duraklar Köyü'nde tamamlanan Aile Sağlığı Merkezi hizmete açıldı. Aile Sağlığı Merkezi açılışına Düzce Valisi Selçuk Aslan, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, protokol üyeleri ve Duraklar Köyü halkı katıldı. Açılış konuşmalarının ardından Düzce İl Müftüsü Osman Aydın'ın duaları ile Aile Sağlığı Merkezi hizmete açıldı.
Bugün bir farklı güzellikle karşı karşıyayız. Duraklar'da aile sağlığı merkezimizi hizmete alıyoruz. Bölgemizde bulunan birçok köye de hizmet edecek. Fiziki kapasitesi itibariyle üç aile hekimliği olarak geleceğe dönük planlanarak yapılmış durumda. Şu andaki ihtiyacı karşılamak açısından bir aile hekimimiz hizmete devam etmekte. Hepimizin malum olduğu üzere geçtiğimiz yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yürüttüğümüz bu geniş vizyonlu politikanın bir iz düşümü olarak da ilimiz Düzce'de de birçok sağlık yatırımı peş peşe hizmete alındı. Bir taraftan da bu hız kesmeden şu anda vilayetimizin sekiz noktasında irili ufaklı çok farklı sağlık yatırımlarımız da devam etmekte. Duraklar Aile Sağlığı Merkezi'nin gerek Duraklar köyümüze, gerek hizmet vereceği diğer köylerimize ve ilimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Rabbim sağlık versin hepimize diyoruz. Ama bu tür kuruluşların eksikliğini de vermesin diyerek hepinizi muhabbetle, saygıyla selamlıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bahçeşehir A Ş yönetimi bina sahiplerine yaptığı duyuruda artan maliyetlerden ötürü hizmet bedeli olan rakamlarda güncelleme yapmak zorunluluk haline geldiğini ifade etti. Bahçeşehir A Ş'den yapılan açıklamada şu ifadelere verildi. Düzce Bahçeşehir A Ş olarak Şubat iki bin yirmi üç tarihinden bu yana hizmet bedelimiz olarak belirlenen çöp alımı olmadan yüz T L, çöp alımı dahil yüz otuz T L olan hizmet bedelimiz asgari ücret ve maliyetlerdeki artış oranlarına rağmen on altı ay süreyle güncellenmemiştir. Hizmet kalitemizi arttırabilmek için hizmet vermekte olan çalışanlarımızın ücret artış oranları da göz önünde bulundurduğumuzda hizmet bedeli, hizmet bedeli olan rakamlarda güncelleme yapmak zorunluluk haline gelmiştir. Günümüz koşulları ve benzer hizmet örneklerinin değerlendirilerek sizlerin yüksek anlayışına sığınarak alınan yönetim kurulu kararı doğrultusunda bir Haziran tarihinden itibaren hizmet tarifemiz aşağıda belirtildiği gibi piyasa örnek değerlerinin altında kalmaya özen gösterilerek güncellenmiştir. Haziran ayı itibariyle çöp alımı olmadan üç yüz elli T L, çöp alımı dahil beş yüz T L olarak belirlenen rakam üzerinden ödemeler tahsil edilecektir denildi.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Samsun Milletvekili Yusuf Ziya Yılmaz ile AK Parti Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı İl Koordinatörü Selim Yağcı, yerel yönetimlerin gelişimi ve bölgesel projelerin ele alındığı toplantı için AK Parti Bolu İl Başkanlığı'nda bir araya geldi. Oy düşüşüyle karşı karşıya kaldıklarını dile getiren AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz şöyle konuştu.
Yönetimler Başkanlığımız olarak Türkiye'de e, yerel yönetimler seçimlerinin organize edildiği bir e, partimiz birimi olarak <clears throat> e, büyük çaba gösterdik. Gerek işbirliği protokolleri sürecinde olsun, gerekse e, aday belirleme sürecinde olsun, gerekse daha sonra meclis üyelikleri adaylarının belirlemesi sürecinde olsun. E, otuz bir Mart akşamı ama umduğumuzu bulamadık. Beklediğimiz bir seçim sonucunu elde edemedik. Daha iyi bir seçim sonucu bekliyorduk. E, ülkemiz genelinde e, gerek seçime katılmayan seçmen sayısının giderek artması, gerekse seçmenimizin partimize e, bazı konularda bir uyarı gibi alabileceğimiz veya bir e, bir e, bir dikkatimizin çekilmesine dönük olan bir tespit gibi de alabileceğimiz e, oy düşüşüyle karşı karşıya geldik. Önümüzdeki süreçte bu seçim sonuçlarından çıkan e, değerlere göre yeniden yenilenerek, hatta daha hızlanarak, hatta daha da fazla enerjimizi toplayarak e, sandık sonucundan aldığımız e, milletimizin talimatını baş üstüne yapıp dolu dizgin geleceğe dönük bir koşu içerisinde, koşma içerisinde olacağımızın vurgusunu yapmak üzere bugün Bolu'dayım, Bolu'muzdayım. Bolu'muzda da e, sonuç itibariyle bu yerel seçimde beklediğimiz olmadı. Yani beklediğimiz e, çıkışı yapamadık. İyi bir üyemiz, iyi bir adayımız vardı. İyi bir kardeşimiz Muhammed Bey burada il belediye başkanı adayımızdı. E, pırıl pırıl e, belediye başkanı adaylarımız vardı. Ama e, bir e, ülke genelinde e, bir şeyimiz oldu. Bir oy düşüşümüz, o düşüşümüz oldu. Bolu da bundan aynı şekilde etkilendi. Lerle ilgili görüşmeler, e, onu e, ifade edeyim. Arkadaşlar, bundan güzel ne olabilir? Yani Türk insanı e, siyasi partilerin sürekli birbirlerine çok sivri, çok sert, e, çok inciltici, çok kırıcı, çok bıçkınca böyle e, efendim göndermeler yaparak ülkenin temel sorunlarına, ana sorunlarıyla ilgili çözümleri üretmeksizin günlük bir takım e, söylemlerle e, siyaset e, yapma biçimini sertleştiren üslubu ben milletimizin de sevdiğini, aslan ne güzel söyledi bizim genel başkan dediğini hiç zannetmiyorum, hiç duymadım. Siyasette üslup, siyasette suhunet ve uhuvvet her zaman bizim milletimizin tercih ettiği ve e, aklı başında bir devlet adamının kullanacağı üslup ve davranışın, sorumluluğun milletimiz tarafından karşılığı olduğunu düşünüyorum. Ve son zamanlardaki bu iklimde, bu söylemde, bu duruşta bana göre milletimiz tarafından da takdirle karşılanıyordur ve e, güzel olan da budur e, diye düşünüyorum.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada aralarında Düzce'nin de olduğu yetmiş yedi ilde son beş günde silah kaçakçılarına ve ruhsatsız silah taşıyan şahıslara yönelik Mercek on dokuz operasyonları düzenlendiğini belirterek operasyonlar sonucu bin üç yüz on beş ruhsatsız tabanca, yüz elli dört kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, elli üç uzun namlulu tüfek, üç yüz elli beş ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam bin sekiz yüz yetmiş yedi silah ele geçirildiğini, iki bin seksen dokuz şüpheli hakkında ise işlem yapıldığını açıkladı. Yerlikaya, aziz milletimizin bilmesini isterim ki terör örgütlerine, organize suç örgütlerine, şehir eşkıyalarına, uluslararası kartel haline gelmiş zehir tacirlerine, uluslararası örgütlenmiş göçmen kaçakçılarına ruhsatsız silah temin edenleri bir bir yakalayıp adalete teslim etmeye devam edeceğiz. Sizlerin dua ve desteğiyle kendi karanlık düzenlerinin hakim olmasını isteyen suç odaklarıyla mücadelemiz aralıksız sürecek diyen Bakan Yerlikaya, operasyonlarla ilgili olarak şu bilgileri verdi. Düzenlenen Mercek on dokuz operasyonlarında evlerde, iş yerlerinde, halka açık alanlarda ve yol aramalarında ruhsatsız bin sekiz yüz yetmiş yedi silah ele geçirildi. Operasyonları koordine eden valilerimiz, kaymakamlarımız, operasyonları gerçekleştiren kahraman jandarmalarımızı ve kahraman emniyetimizi tebrik ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin, milletimizin duası sizinle dedi. Kaza T E M Otoyolu'nun Boldağ geçişinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Boldağ Tüneli çıkışında İstanbul istikametinde seyreden Mustafa Y idaresindeki on dört A C H üç yüz yetmiş altı plakalı kereste yüklü tırın dorsesine aynı istikamette giden Feyzullah E yönetimindeki sıfır altı D H R yüz seksen yedi plakalı tır çarptı. Çarpmanın etkisiyle kereste yüklü dorseye çarpan tır kağıt gibi ezildi. Meydana gelen kazada tır sürücüsü Feyzullah E, hurdaya dönen araçtan burnu bile kanamadan çıktı. Kazayı gören diğer sürücüler tarafından durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrollerde tır sürücüsünün kazada yara almadığı tespit edildi. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Edinilen bilgiye göre Semerkant Mahallesi İmaret Sokak üzerinde Özkan U'ya ait olan iki katlı ahşap evin bacasında yangın çıktı. Soba bacasının içerisindeki kurumların tutuştuğunu fark eden ev sakinleri durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Baca yangınına itfaiye ekipleri kısa süre içerisinde müdahale etti. Tutuşan kurumları söndüren ekipler bacada gerekli kontrolleri yaparak soğutma çalışması yaptı.
Emrah. Şerif abi. Balkona kaldı. Vereyim mi?
Yangın İzzet Baysal Mahallesi Güzel Sokak üzerinde bulunan bir apartman dairesinde çıktı. Edinilen bilgiye göre ocak üzerinde yemek pişiren N A yemeği ocak üzerinde unuttu. Yemeğin taşması neticesinde dumanların sardığı mutfakta yangın çıktı. Ev sakinlerinin fark etmesi üzerine yangına müdahale edildi. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Ev sakinleri tarafından söndürülen yangın sonrasında olay yerine gelen itfaiye ekiplerince evde gerekli kontroller yapıldı. İtfaiye ekipleri tarafından her yerini duman saran dairede duman tahliyesi yapıldı.
Sakarya'nın Karasu ilçesi Yalı Mahallesi'nde yaşayan R K'nın izinsiz kraliyet pitonu beslediği ihbarı alan jandarma ekipleri harekete geçti. Konuya ilişkin ev ve işlerinde yapılan aramalarda R K'nın izinsiz beslediği belirlenen iki kraliyet pitonu ve yılanı beslemek için kullanılan canlı on bir hamster ele geçirildi. Hayvanlar Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne teslim edilirken şahsa Hayvan Koruma Kanunu'na muhalefet suçu çerçevesinde yirmi beş bin lira idari para cezası kesildi.